Paralel ve meridyenler dünyayı saran hayali çizgilerdir. Bunlarla birlikte çok net bir konum bilgisi elde edilir. Bir yerin boylamını ve enlemini verdikten sonra orası nokta olarak dünyada belirlenmiş olur. Bu da her şeyden daha net bir adres tarifi olur. Dolayısıyla matematik konum oldukça kullanışlı bir konumu ifade eder. Peki paralellerin ve meridyenlerin özellikleri neler? Bunları hatırlayalım. Başlangıç paraleli en büyük paralel olan ekvatordur. Bu dünyanın en şişkin yerinden geçtiği için büyüktür. Kuzeye gittikçe ve güneye gittikçe paraleller kısalır ve kutuplarda nokta halini alır. 90 kuzey ve 90 güney olmak üzere toplam 180 tane paralel vardır. İki paralel arası her yerde 111 kilometredir. Yani bu 111 kilometreden iki paralel arasındaki mesafeden önce paralel sayısını ortaya çıkartarak iki nokta arasındaki mesafenin de bulunması mümkündür ve paraleller hiçbir aralıkta bu mesafesini değiştirmez. Yani ekvatordan kutuplara kadar her iki paralel arası aynı mesafeye sahiptir diyoruz. Peki meridyenlerin özellikleri neler? Meridyenler bir başlangıç meridyeninin, yani Greenwich olarak ifade edilen 0 meridyeninin sağında ve solunda olmak üzere toplam 360 tanedir. 180 doğu, 180 batı olmak üzere toplam 360 tane meridyen bulunur. Meridyenler bir kutuptan diğer kutuba uzanan yarım daireler şeklindedir. Her meridyen birbirine eşittir. Mesafe olarak bir farkı yoktur. Çünkü hepsinin hikayesi aynıdır. Hepsi bir kutuptan başlar, diğer kutupta biter. Burada meridyenlerle ilgili bilinmesi gereken bir özellik meridyenlerin kutba doğru daralmasıdır. Meridyenlerin ekvator üzerindeki mesafesi 111 kilometredir ama kutba doğru bu daralmaktadır. Çünkü meridyenler kutup noktalarında birleşirler. İşte bu birleşmeden dolayı mesafe de iki meridyen arasındaki mesafe de bu dünyanın şekline de bağlı olarak kuzeye ve güneye gidildikçe azalır. Aynı meridyen üzerinde iki noktanın yerel saatleri eşit olur birbirine. Öğlen vakitleri de dolayısıyla eşit olur. İki meridyen arasında yine 4 dakikalık zaman farkı vardır. Bu da dünyanın günlük hareketinin bir ürünüdür. Evet, paralel ve meridyenlerle ilgili bir örnek konum belirlemesi yapalım. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır. İşte Türkiye'yi şu taralı bölge olarak kabul edersek uç noktalarını da burada enlemlerini ve boylamlarını vererek ortaya çıkarmış oluruz. İşte enlemler ve boylamlar bunlara yol açar. Dünyayı dört parçaya ayırdığımız zaman öncelikle kuzey parça, kuzey paralellerinin olduğu alan, güney parça yani güney yarımküre, güney paralellerinin olduğu alandır. Yine Greenwich'in doğusunda kalan kısım doğu meridyenlerinin olduğu, batısında kalan kısım ise batı meridyenlerinin olduğu kısımdır. Mesela Türkiye'nin bulunduğu kesim doğu meridyenlerinde ve kuzey paralellerinde yer alır.